yirmi gün evden çıkmayacağım, bütün gün evde yatacağım, dinleneceğim gibi.
Merhaba arkadaşlar, bugün de pide ve ekmek yapıyoruz. Ramazan pidesi yumurtalı olacak.
Belki de bu aslında bunun bir vesilesidir.
Ee, diğer tariflerini daha sonra yapacağım.
Eee, tabii ki dışarı çıkıp para kazanmak zorunda olan insanlar var.
Filmin kısa olması açısından yaptım, hazırladım, mayalandırdım. Zaten hamur yüzde doksan dokuz herkes biliyor.
Onlar bu stresi yaşarken ekonomik anlamda, hani, evde mesela diye de düşünmek düşünmek mümkün değil.
Şimdi yumurtalarını süreceğim. Daha önce ısıttığım iki yüz derecelik fırına vereceğim.
Kendimiz açısından baktığımızda birazcık daha evdeki çocuğumuza, eşimize biraz daha zaman ayırabilmek için güzel bir fırsat.
Biraz bol olsun yumurtam istiyorum.
Kendimiz için yapacağımız şeyler açısından güzel bir fırsat. Mesela bir online kursa katılabilirsiniz bilgisayar tabanlı.
Daha sonra da piştikten sonra da resmini açayım.
Kitap okuyabilirsiniz.
Bunlara da sürsem ne olur, sürmesem de ben biraz sürmek istedim bugün.
Yemek yapmak, değişik yemek deneyebilirsiniz. Evde eşinizle ilgili bugün çok güzel Twitter'da bir şey vardı.
Yumurtalı bir ekmek olsun komple. Hazır elimde de malzemem var.
Yazar, eee, arkada yani sevdiğimiz bir insan, eee, eşiyle birlikte mutfakta yemek yapıyormuş.
Evet, bu kadar. Şimdi daha önceden ısıtılmış olan iki yüz derecelik fırınıma gönderiyorum bunları.
Yani yeni bir yemek yapmaya çalışmıştı mesela. Bunlar eğlenceli aktiviteler. Yani birlikte zaman geçirmek, tabii ki annemizi, babamızı, eee, kardeşimizi, arkadaşlarımızı özlüyoruz. Onlar da bulunduğumuz noktada belki yapmak lazım. Çünkü bu sosyalizasyonu geçirmeyi bize.